Şimdi bilenler bilir, kreş anaokulu araştırmalarında sen kurum müdürüyle görüşürken orada çocuğa oyuncak verirler. Eğer o oyuncak ahşap malzemeden yapıldıysa yandın demektir. Fiyatlar bayağı bir katlanacak çünkü Montessori ekolü söz konusu. Şu Japonya'da bir e, video viral olmuştu. Hani çocuklar, küçücük çocuklar kendi hizmetlerini görüyordu, işte yemeğini falan filan koyuyordu. E, Bunları da istediğin zaman zaten büyük sıkıntı. Aslında Montessori falan hikaye. Türkiye tarihi açısından niye bunu söylüyorum? bin dokuz yüz kırk yılında muhteşem kurumlar vardı bu ülkede. Köy enstitüleri dediğimiz bugün de hala çokça tartışılan enstitüler. E, ne yapıyorlardı bu çocuklar? Öncelikle kendi eğitim görecekleri binaları yapıyorlardı. Mimarlar, e, işte projeleri ve usta eğitmenler gözetiminde. Bunun yanında yoksa elektrik getiriyorlardı o binaya. İçme suyu getiriyorlardı. E, belli bir toprak veriliyordu. Bu toprakta ekip biçme yapıyorlardı. İşte toprağın, havanın, iklimin koşullarına göre. Konumuna göre balıkçılık, arıcılık, ipek böcekçiliği, kadınlar için dokuma, kilim vesaire, ebelik, sağlık hizmetleri. Yani düşünebileceğiniz pek çok kolda e, ülkenin kalkınması için muhteşem sanatçılar, zanaatkarlar yetişiyordu bu enstitülerde. Ancak ömrü sadece on bir yıl kadar oldu ve e, ciddi eleştiriler almıştı. Kızla erkek aynı okulda mı okurmuş? Efendim e, bunlar Rus klasikleri okuyorlar, e, komünist yetişiyor falan buralardan diye. Muhteşem yazarlar da yetişti. E, az çok biliyoruz bunları da. Şimdi beni en etkileyen şey her cumartesi günü eleştiri günleri yapılıyor. Bölük bölük hizmet görüyorlar. Yemek dağıtımıydı, oydu, buydu, bahçeydi falan filan. E, bu hizmeti görüyor, bir hafta geçiyor. Şimdi o bölük eleştiriliyor diğer öğrenciler tarafından. Ve bu eleştiriler sadece öğrenciden öğrenciye değil, öğrencinin aynı zamanda öğretmenini, hatta ve hatta kurum müdürünü eleştirdiği toplantılar oluyor. Bakar mısınız demokrasi bilincine? O zaman sınıf başkanı e, öğretmen kurullarında öğrencinin istek ve ihtiyaçlarını dile getiren kişi anlamındayken bugüne bakıyorsun sınıf başkanı öğretmen gelmeden önce konuşanları tahtaya yazan. Ya öğretmen gelmeden önce ben niye susuyorum ya? Benim konuşmam lazım, kendimi geliştirmem lazım. Öğretmen gelince zaten susacak. Susturmaya yönelik, baskıya yönelik, fişlemeye yönelik bakın. Arkadaşın arkadaşı fişlediği. Bütün bunlar çocukluktan yetişiyor ve bugün günümüzü zaten görüyorsunuz. Eleştiri günleri yok. E, iş eğitimleri yok. Mesela en klasik örnek. Duvarı yaptım, bir şekilde geçer not aldım. Ardından duvarı yıkıyorum. E, işte bütün o gereçler, malzemeler çöpe gidiyor. Hayır. O, o günkü iş eğitiminde böyle bir mantık yok. Sen bir duvar yapıyorsan onu işlevsel kılmak zorundasın ve ben onu kullanacağım. Onun içinde yatacağım, onun içinde yemek yiyeceğim, onun içinde bir şekilde eğitim göreceğim. Yaptım çöpe attım gibi bir şey söz konusu değil. Son dönemlerde artık o e, bir şekilde Demokrat Parti baskısı, C H P'nin bir şekilde koruyamaması vesaire derken köy enstitüleri ciddi anlamda bir yozlaşmaya giriyor ve şunu söylüyor oradaki mezunlar. Ya eskiden atıyla, koyunuyla, horozuyla bir aradayken artık sonlara doğru tahtaya at resmi çizip işte çift tırnaklı mı, tek tırnaklı mı, memeli hayvan, bilmem ne hayvan falan diye e, sınıflandırmalar yapardık. Buğday vardı ama arpa mı buğday mı anlamadan saksılara dikerdik. Ya bunlar saksıda olacak şey mi? Biz bunları üretiyorduk, satıyorduk ve enstitünün bütçesine koyuyorduk bu parayı diyorlar.
İnanılmaz şeyler var. Daha detaylara da inilebilir. E, keşke zamanında e, bu tarz eleştirilerle ömrü on bir yıllık olmasaydı ülkemiz çok daha farklı şekilde kalkınabilir, çok daha farklı yerlerde olabilirdi bugün diye düşünüyorum. Ki sadece on bir yıllık ömründe dahi yetiştirdiği insanlar ve özellikle yazarları da düşününce e, muhteşem bir kurum olduğunu görüyorum kendi açımdan.